Merhabalar, merhabalar. Evet.
Takip edeyim. Beraber gidelim.
Güzel olmuş. Tamam abla. Hoş geldin.
Vallahi
Çıkarmayalım bunu. Kaldırdım ben de kaldırdım.
Peçete gel.
Ben oynarken.
Açılmıyor. Açılmazsa ne yapacağız? Bunlar el yapımı. Uğrayın siz masalara.
Bizi de bizi de.
Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Çay da verebilirim. Çay
Rica ederim.
Aman şeker olan, yandım bekar olan.
Ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız baş.
Bugün bizim ASFİM'lerimizde daha önceden Parkinson teşhisi konmuş bireylere onlarla birlikte piknik yapıyoruz. Bu Parkinson teşhisi konulmuş olan bireyler haftanın 3 günü ilgili özel eğitmenimizle onların bu kaybolan ya da hassasiyeti olan konularında onlara uygun spor hareketleri yaparaktan onların bu hastalığı yenmelerini sağlıyoruz. Sosyalleşmeleri de gerekiyor bu bireylerin.
Eşimle birlikte bu spor merkezine geliyoruz. ASFİM Spor Merkezi'ne. Yani bulunduğumuz ortam bize, ruhumuza, beynimize, vücudumuza hitap ediyor ve biz bundan son derece mutlu oluyoruz. Evimize mutlu mutlu gidiyoruz. Diğer gruptaki arkadaşlarımızla da tanışmış olduk. Yiyeceklerimizi paylaştık. Çok güzel bir şey. Duygularımızı paylaştık. Çok güzel bir şey. Sorunlarımız oluyor. Onları bile beraber halletme yollarına gidiyoruz. Çok mutluyuz o yüzden. Çok teşekkür ederiz. Önce Büyükşehir Belediye Başkanımıza, sonra emeği geçen herkese.
Ay çok mutlu oldum. Böyle çok güzel bir piknik oldu. Çok mutlu oldum. Çok sevindim. Hep devamını isterim inşallah. Pikniği çok güzel buldum. Hiç bu kadar beklemiyordum. Ben emekli öğretmenim. Çocukları toplayıp çok gittik yıllarca ama böyle masalar hazır, sandalyeler hazır. Bulunca bir de gölgelik getirdiler. Rahatımız kimsede yok. <laughs> Çok güzel yani. Çok mutlu oldum.
Hem spor için geldik, dahil olduk. Biz daha yeni katıldık, 2 ay oldu eşimle birlikte. Hem bir aktivite olsun sağlığımız için, vücudumuz için, hem de bu tür aktiviteler yani yadsınamaz. Devamını diliyorum. Gönülden teşekkür ediyoruz. Hem Muhittin Böcek Başkanımıza hem Spor Daire Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.